Rüyada Acaıb-ı Seba görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Acaıb-ı Seba görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Acaıb-ı Seba görmek. Rüyada Acaıb-ı Sebayı görmek, bir daha yapılmalarına imkan olmadığı için eski insanların Acaib-i Seba yedi büyük eser dedikleri eserlerden birini rüyada görmek, hayal ettiği bir şeyin hakikat olacağına delalet eder. Bir rivayete göre de, yakın zamanda. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.